Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha beraberim. Bugün sizlerle çok güzel ürünler inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok beğeneceğinizi umuyorum. Şimdi bu ürünlerden kısaca bir bahsedeyim, şöyle göstereyim sizlere. Bu videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenin arkadaşlar ve yoruma güzel ürün yazanlardan birini, yani bir güzel ürün yazan bir kişinin ismini bir dahaki videoda yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi ürünlerimize geçelim. Şöyle bakın, bir adet hoparlör gerçekten çok güzel. Göstereceğim hepsini. Bluetooth hoparlör. Çok güzel özellikleri var. Şimdi onları size göstereceğim. Bir adet arabalı hoparlör arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani cidden çok beğeneceğinizi umuyorum. Bir adet sulu hoparlör, yani suda dans eden hoparlör arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir şey. Bunu da çok beğendim ben, göstereceğim sizlere. Ve bir adet kameralı gözlük arkadaşlar. Bir adet de video kaydı falan yapabiliyorsunuz. Birazdan hepsini teker teker inceleyeceğiz zaten. Şimdi gelelim bu ürünleri biz nereden aldık? Ben bu ürünleri arkadaşlar 51.com üzerinden aldım. 51.com sitesi güvenilir midir? Bu site bence güvenilir. Ben aldığım bir sorun çıkmadı arkadaşlar. Şöyle fiyatlar gerçekten çok uygun. Görünce gerçekten şaşıracaksınız arkadaşlar. Mesela şu ürün N11'de 50 TL iken burada 20 TL arkadaşlar. Neden böyle diyecekseniz, çünkü adamların kendi sitesi. Yani mesela N11'de komisyon alıyor N11. Fakat bu site almadığı için adamlar böyle ucuz kampanyalı ürünler veriyorlar. Gerçekten çok uygun ürünler. Şimdi gelin hep beraber sizlerle bu ürünleri inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelin hep birlikte ürünlerimizi inceleyelim. Ürünlerimiz burada hepsi. Şunları ben bir kenara koyuyorum. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ürünler gerçekten çok güvenli bir şekilde geliyor. Adamlar 50 tane havalı poşete sarmışlar. Yani gerçekten çok beğendim, onu diyebilirim. Şunu göstereyim arkadaşlar. Ben bunu az önce açtım zaten. Şöyle göstereyim. Şimdi bu sulu hoparlörleri hepiniz görmüşsünüzdür. Kutusu bu kadar kötü gelmiyor. Ben bu kutuyu mahvettim. Şöyle içindekileri falan çıkarttım. Hepiniz görmüşsünüzdür arkadaşlar bunları. Fakat bence bunu gördüğünüzü düşünmüyorum arkadaşlar. Bu Bluetooth hoparlörler arkadaşlar. Şöyle hemen kablolarını açayım ben. Açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi upuzun bir kablosu var. Gayet yeterli. Bunu telefona bağlayalım arkadaşlar. Şöyle hemen şu kablomuzu da çıkartıyoruz bakın. Bilgisayara bağlayacağım güç alması için. Ve gördüğünüz gibi zaten ışıklar geldi arkadaşlar.
The Bluetooth device Ready to pair.
Bluetooth bağlantısı için hazır diyor arkadaşlar bir ablamız. Şimdi şuradan hemen Bluetooth'la bağlayacağım arkadaşlar ben. Böyle bakın, şu anda tabletten Bluetooth'u açıyorum. Şurada geldi zaten arkadaşlar, bakın YC2 değişik bir ismi var gördüyseniz. Bunu bağlıyorum, şöyle bağlayayım. Konuşacak şimdi zaten, bunun konuşması lazım.
The Bluetooth device is connected successfully.
Başarılı diyor arkadaşlar bağlantı. Şimdi hemen YouTube'dan bir müzik açayım. Tabii ki telifsiz olacak bu müzik. Evet arkadaşlar, şu anda müziği açıyorum ve bunu izleyelim biraz. Evet arkadaşlar, şimdi bu ürünümüz böyleydi. Gerçekten ama gerçekten tavsiye ederim. Ses seviyesi gerçekten mükemmel. Yani cidden yeterli bir seviye. Almak için linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu kenara kaldırıyorum. Sıradaki ürünümüz ise arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bakın, bir adet Bluetooth speaker. Bunun bir özelliği var. Su geçirmez özellikle arkadaşlar bu. Benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi böyle çıkıyor içinden. Ve içinden bir de şöyle bir USB kablosu çıkıyor şarj için. Bunu geri koyuyorum yerine. Şarjı gerçekten iyi gidiyor. Bana geleli beri bile hala bitmedi. Birkaç kere doldurdum. Geleli bayağı oldu çünkü. Şimdi gelelim ürüne. Bunun bakın şöyle şurada vakum var arkadaşlar. Bunu istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle masaya falan. Ekrana falan da yapışıyor. Böyle arkadaşlar gelen aramaları falan cevaplayabileceğiniz bakın şöyle evet tuşlar var, butonlar var. Gördüğünüz gibi butonlar bunlar. Şuradan açıyoruz. Şurada bir ışık var. Bakın buradaymış lan.
Enter to Bluetooth.
Bluetooth'a giriş dedi. Şimdi ben yine tabletimden Bluetooth'a bağlayacağım arkadaşlar.
Bluetooth connected.
Başarılı dedi arkadaşlar. Yine hemen bir tane müzik açacağım. Ses seviyesi gerçekten mükemmel. Ses seviyesi cidden mükemmel arkadaşlar.
Şimdi bu üründeki en önemli özellik arkadaşlar ürünün su geçirmemiş olması, yani su geçirmiyor olması. Şu anda görüyorsunuz zaten. Evet, bu ürünü de incelediğimize göre sıradaki ürünümüze geçebiliriz. Yine hoparlörden devam edelim. Bu ürün en ilginç olanı bence. Size bunu birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim buna. Bu benim gerçekten ama gerçekten çok hoşuma gitti arkadaş. Çok nedir lan? Çok hoşuma giden bir ürün. Cidden ama cidden çok hoşuma gidiyor ve kaliteli olduğunu size hissettiriyor arkadaşlar. Şöyle kutuyu açtığımızda bakın şöyle bir tane kablolar çıkıyor. Ürün biraz ağır. Şöyle içinden de başka bir şey çıkmıyor. Bu üründe arkadaşlar birkaç araba modeli vardı. Ben bunu aldım. Şöyle gördüğünüz gibi Chevrolet Camaro. Enes Batur'un arabasından. <laughs> Ben de oyuncağını alabildim anca. Şimdi şöyle içinde bir Nokia bataryası var. Batarya ile çalışıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şarjlı. Şarjı gayet iyi gidiyor diyebilirim. Bundaki benim neden sevdiğim özellik dediysem size şöyle göstereyim bakın. USB, AUX, SD kart, yani her şeyi bağlayabiliyorsunuz. Buna ek olarak bir de radyo var ve ışıklı mışıklı. Gerçekten çok hoş. Yalnız şu an ben bunu şarj etmedim. Evet, maalesef ben bunu şarj etmedim arkadaşlar. Şarjını bitirdim ben bunun ve şarj etmeye üşendim. Yani üşenme değil de videodayken şey olmasını istemedim. Yani videoyu hemen çekeyim diye uğraştım. Bu da arkadaşlar çok güzel bir üründü. Şöyle bunu da kenara koyuyorum. Bu ürünü size kesinlikle tanıtacağım arkadaşlar. Ve şimdi gelelim en efsane ürünümüze. Bakın şöyle bir kutuda geliyor. MP3 kamera sunglasses DVD Bluetooth MP3 sunglasses Action kamera eyewear. Şimdi bunu arkadaşlar bisikletçiler, yarışçılar, atçılar, yani sporcular için diyebiliriz. Normalde hani bu güneş gözlüğü olarak kullanılmaz arkadaşlar. Ben diyeyim.
Kullanamazsınız güneş gözlüğü olarak ama bisiklet biniyorsanız, motor sürüyorsanız bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir adet kutusunda çıkıyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Ve yine fiyatı gerçekten ama gerçekten arkadaşlar mükemmel diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu gözlüğümüzün içinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bakın düğmeleri gösteriyor arkadaşlar şöyle. Daha sonra kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Tuşları belirtiyor. Şarjını falan nasıl yapacağını söylüyor. Şimdi gelelim kutuyu açalım arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi kutuyu açıyorum. Kutuyu açtım arkadaşlar. Bir tane gözlük silme bezi çıkıyor. Öyle dandik bezlerden değil cidden, ben bununla gözlüğümü bile silerim bakın. Vallahi silerim yani. Yani neyse. Şimdi daha sonradan kulaklık çıkıyor. Kulaklıklar gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Şöyle bakın. İki tane kulağınıza gözlüğün kenarlarına takmak için gayet yeterli bir boyut yani boyu. Ve işte gözlüğümüz çıkıyor arkadaşlar. Bakınız burada. Cidden çok değişik yani. Çok değişik bir, beni görüyorsunuz şu anda. Merhaba. Gözlüğün şu kenarları, şuraları biraz kaba. O yüzden arkadaşlar bunu normal hayatta güneş gözlüğü olarak kullanamazsınız. Ama motor sürerken, bisiklet sürerken bundan çekim yapabilirsiniz. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bunun kamerası burada arkadaşlar. Tam şurada. Bu bir adet SD kartla çalışıyor. Gözlüğümüzde yarım saat bir saatte şarj oluyor. Şimdi şuraya SD kart takalım arkadaşlar. Soldaki bölmeye. SD kartı takıyorum. İçinden SD kart gelmiyor. Gelse güzel olurmuş ama yani fiyatına göre bu fiyata SD kart gelmemesi normal. Şurada bir on off tuşu var arkadaşlar. Nerede lan on off tuşu? Şu tuş arkadaşlar bakın. Bu tuş on off tuşu, bakın şu Bluetooth tuşu var ya. Bu tuş on off tuşu. Buradan on off yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen yapayım on off'u. Açayım bir şeyi. Şimdi kumanda gözlüğümüz açıldı. Gördüğünüz gibi basılı tuttuk. Bu gözlüğün diğer gözlüklerden farklı olarak bir özelliği var. Bluetooth'la telefonunuza bağlanabiliyorsunuz. Gerçekten çok önemli bir özellik arkadaşlar. Bisiklet sürerken telefon diyorum, motor kullanırken, araba kullanırken yani hani ne diyeyim yani telefonu çıkartıp şey yapmayacaksınız. Direkt buradan konuşacaksınız arkadaşlar. Bir tuşta zaten bakın şeyler de var, mikrofonlar. Şöyle göstereyim. Şuradan takılıyor küçücük. Ve bu direkt kulağınıza gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok hoş olmuş. Bu ürünlerimizde bunlar da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok ama çok güzel ürünler. Ürünleri almak isterseniz ben linkini aşağıya bırakacağım. Kesinlikle ve kesinlikle almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve alt taraftan lütfen yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun altına güzel ürün yazan bir kişinin yorumunu bir dahaki videoda göstereceğim. Yani ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bugünlük de bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.